Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar çok istenilen aracımızın farını nasıl parlak yapabiliriz bunu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki bazı araçların maalesef far rengini değiştiremiyorsunuz. O yüzden o araçlarda olmayabilir. Bunu ilk baştan uyarayım. Aracın far rengini değiştirebildiğimiz araçları tercih etmeniz lazım. Bunu da nereden anlayabilirsiniz? Çok basit. Modifiye yerine geliyorsunuz zaten. Şu sağ üstten okları değiştiriyorsunuz abi. Şöyle bir rengi kısmı gelmiyorsa bilin ki o aracın far rengini değiştiremiyorsunuz. Şimdi nasıl yapabiliriz? Buna geçelim. İlk öncelikle abi bir hile programımızın ayarlarını düzenleyelim. Şimdi gençler buradan listeden oyunumuzu seçeceğiz. Bellek aralıklarına gelip nasıl geldiğinizi söyleyeyim. Şu sol üstte yer var ve şuradaki yere tıklayabilirsiniz. Sonra bellek aralıkları seçe geldikten sonra ana oyunumuzu seçiyoruz. Diğerleri kapalı. Kaydet, bu kadar. Şimdi rengimizi şu tarafa ayarlayacağız gençler, tamam mı? Bakın şu mavi rengin üstüne doğru gidiyorsunuz abi. Bu tarafta bir yerde olması lazım. Komple beyaza yapıştırmayın. Sıkıntı olabilir, olmayabilir. Bunu da uyarayım şimdiden. Gençler buradayken, yani havadayken rengimiz 1 olacak. Yeni arama yapacağız Float'ta. Sonra bulduktan sonra komple siyah yapıştırıyoruz. Sonra sıfır aratıyoruz. Ara, yeni arama değil bakın. Arama, normal ara yapıyoruz. Ara diyoruz. Sonra tekrardan yukarıya çekiyoruz. Bakın tam yapıştırmıyorum. Azıcık bir şey boşluk bırakıyorum. 1 ara. Komple aşağı yapıştırıyorum. 0. Tekrardan yukarıya doğru çekiyorum. Ama tam yapıştırmıyorum. 1. Komple aşağı yapıştırıyorum. 0. Fazla değmeyecek şekilde yaklaştırıyorum. Evet. 1. Sonra gençler böyle siz arama yaptıktan sonra kendisi hani atıyor diyor sürekli hile uygulamasından. Atmadan da burada kaldığınız zaman ekranda şu sağdan 1, 2, 3. 3. sıradaki baloncuğa tıklayıp 10 evet deyip kapatıyoruz. Far rengiyle sakın oynamayın bu saatten sonra. Çıkın abi. Tekrar çıkın. Tekrar çıkın. Tek oyunculu girin herhangi bir bölüme. Bakalım olmuş mu? Şunu da söyleyeyim. Şimdi oyun içinde söyleyeceğim onu da.
Bakıyoruz. Baba canavar gibi farımız parlıyor. Şimdi şunu da söylemek istiyorum ki ayarlardan, grafik bölümünden şu tazelik miydi? Bloom var ya arkadaşlar. Bloom İngilizcesi. Onu açmamız lazım. Evet, bu galiba. Aynen. Gitti mi şu an parlaklığı? Gitti galiba. Aynen, parlaklığı falan gitti. Gördüğünüz üzere. Hani daha yeni böyleydi. Bunu kapatınca böyle oluyor. Şimdi Türkçesi de tazelik. Bunu açmanız lazım ki yoksa farınız parlamıyor. Gördüğünüz üzere. Bunu da anca hani telefonunuz iyiyse yapın. Hani çünkü sonra boş yere telefonunuzu kastırabilir, rahatsızlık verebilir. Yani bir farınız parlak olacak diye oyununuzdan olmayın. Bu yani bütün olay bundan ibaret. Bu şekil parlak yapabiliyorsunuz. Tabi diğer oyuncuları da şu tazelik bölümünü açarsa, yani bloom'u açarsa sizin de farınızın böyle parlak olduğunu görebilir. Yani böyle sürebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok fena bir şey yani. Aslında araba da yakışıklı duruyor he. Böyle bakınca güzel duruyor. İşte gençler, fazla laf uzatmaya gerek yok. Bundan ibaret. Dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Far rengini değiştirebildiğiniz araçları tercih edin. Yoksa yapamayabilirsiniz. Benden bu kadar gençler. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Umarım sizler de yapabilmişsinizdir. Tüm dileklerimle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.